Marketçi ol marketçi.
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle Roblox oynuyoruz. Tekin de yanımda ama bakın burada. Şu oldu restorancı. Bugün Roblox'ta, neyse boş verin okunuyor. Bugün Roblox'ta Brookhaven oynuyoruz.
Aynen öyle, bırak bunu oynuyoruz. Abi niye attılar?
Arkadaşlar Brookhaven'da bildiğiniz gibi böyle şey yapabiliyorsunuz. Bildiğiniz gibi her karakterinizin her şeyi yapabiliyorsunuz. Bir tek evlerde bir sıkıntı var. Bütün mesela şu evi alabiliyorsun, şu evi alabiliyorsun, şu evi alabiliyorsun. Bu evi alabiliyorsun. Bu evi alabiliyorsun. Bunu sen buradasın.
Yok kız. Yalan söyleme.
Bak buradasın bak. Aa şimdi gitti. Ay bak buradasın. Arkadaşlar bakın böyle bunlar çok yakınımızdaydı. Arkadaşlar böyle evler de var. Bunda böyle seçmiyorsun.
Sen o.
Direkt böyle okey'e basıyorsun. Direkt evin oluşuyor. Seçmiyorsun. Ama burası çok güzel bakın.
Ama evli çok küçük evi, değil mi?
Çok ama çok güzel. Bak arkadaşlar buna tıkladınız mı bebeğin oynayabileceği eşyalar falan geliyor. Ama keser makinesi niye gelmiyor? Kesin.
Ben de biri aa yine attılar. Hep atıyorlar ya. Döverim ha. Adamlar hep atıyorlar.
Arkadaşlar bakın su içiyorum.
Nasıl yemek yiyeceksin? Söyleyemez miyim? Nasıl yemek yiyeceksin?
Nasıl yemek yiyeceğim? Dur göstereyim. Lan çıkmadı ki.
Restorandan mı yiyeceğiz hep?
Şuradan nasıl çıktı ya bu? Şunu geri döndü. Arkadaşlar bakın. Şöyle masaya yemek mi koysam? Evet yemek koyayım. Arkadaşlar burada her şey var. Silah, milah, para, mara, çadır, madır ne arıyorsunuz var.
Tabanca bile.
Hatta ben gidip kamp kurmaya gideceğim arkadaşlar.
Ben de kamp kurmaya gideceğim.
Tekin'le birlikte galiba bugün arkadaşlar, hatta bugün ne yapalım söyleyeyim mi?
Ne yapalım?
Tekin'le birlikte gidelim kamp kuralım. Gel Tekin buradayım.
Hadi hayvan evimi alıyorum dur.
Bak benim evim burası.
Üçüncü ev. Aldım.
Benimkisi de ikinci. Bak oluştu. Evin oluştu. Evin içinden girdim çalacağım paralarımı.
Benim. Hadi gel kampa gidelim.
Kampa gidecek miyiz? Arkadaşlar Tekin gel.
Ben de yemeklerimi alayım.
Tekin gel. Arkadaşlarımıza çok güzel bir yer göstereceğim. Arkadaşlar o kadar güzel bir yer var ki kamp için. Tekin ben kamp eşyalarını aldım.
Ben de yemekleri alayım.
Koş git evden al gel.
Ya ben de.
Bak sopada marshmallow bile aldım. Ey bak. Bak.
Bak ben ne aldım.
Ne? Hamburger almışlar.
Bak bu.
Burger, burger, burger.
Gördün?
Görmedim.
Bak bunlar.
Bu. Bir de başka.
Bak bak benim yerime bak.
Evet arkadaşlar, Tekin bir sürü yemek almış tatlı tatlı. Gel Tekin, ormanlık bir alana gidelim.
Aa, ormanlık alanı ben biliyorum. Eski köy, eski ev vardı orada. Orası ayrı.
Orası mı?
Yok, orası olmaz ya.
Bence burası olur. Ne dersin? Çadırı buraya kurayım. Bak kurdum ben. Aa, benimkisi pembe. Dur sana da çadırı vereyim sen de. Gel buraya, buraya, buraya.
Buraya mı? Geldim.
Dur ben çadırımı şuraya kuracağım.
Ay ben görüyorum. Ama yine atıyor. Hep atıyorlar. Hep atıyorlar. Hep, hep, hep.
Solda videodayım da.
Hep atıyorlar beni.
Arkadaşlar Tekin'i oyundan attı.
Herkes atıyor. Herkes.
Beni hiç atmadı. Benim de.
Bari bir kere atmasanız.
Evet, bir kere atmasınız ne olacak değil mi arkadaşlar? Biz burada Tekin'le video çekiyoruz.
Kap kuracağız bir de.
Evet, kamp kuracağız. <laughs> Kamp kuracağız bir de.
Ben de yemek hazırım.
Arkadaşlar bakın burada size çok güzel bir şey göstereceğim. Arkadaşlar burada şey var. Hareketler. Oturma. Bakın oturuyorum. Çadırın içinde oturuyorum. Çadırın içinde oturarak Tekin bekliyorum. Sleep yaparım. Belki biraz da yatarım. <laughs> Nasıl yatacağım? Arkadaşlar çimende oturuyorum. Çimende oturuyorum.
Oturun. Ama bu 2 saat sürer.
Bekle. Arkadaşlar dans yapayım size.
Ay altı çok komik ha. Parmağın gözüküyor. Ama bak ikinci böyle.
Arkadaşlar benim bildiğim bir dans mı vardı?
Bak böyle bir dans çok güzel. Bir bak bir şey itiyor değil mi? Bir şey itiyor. Burada bir şey itiyor. Burada bir şey itiyor.
Burası benim çadırım.
Sen benim çadırımı koy.
Burası benim çadırım. Burası benim çadırım.
Sen de benim çadırım.
Burası benim çadırım.
Ve sen de benim çadırımı koy.
Kendi çadırımın yatağını koymadım. Böyle olmasın. Böyle olmasın. Şuraya kurayım. Buraya kurayım. Oldu.
18 saat mi? Çok sürer.
Tık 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 tık.
19.
Arkadaşlar, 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 arkadaşlar.
20. 21.
Tık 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 tık.
22.
Dışarıda dans ediyorum.
Abi ben de yemekleri, tatlı yemekleri yine alacağım.
Tık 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 tık. Bende marshmallow var. Bende marshmallow var.
Ateş yaktın mı?
Ateş nasıl yakılıyor? Dur senin çadırını da hazırlayayım. Arkadaşlar Tekin attığı için onun çadırını hazırlayacağım.
Sen yaktın. Maalesef tek başına.
Dur feneri yakayım bari.
Ben görmedim. 34 olmuş.
Feneri yakayım dur. Arkadaşlar o uçak olayını da size göstereceğim.
35.
Bugün Tekin'le ama biz ne yapacağız? Kamp kuracağız. Tekin'in çadırını da kuruyorum. Yo Tekin senin kendi çadırını kurman lazım.
Neden?
Yoksa benim çadırım gidiyor.
Tamam.
Arkadaşlar biz de biraz Tekin gelene kadar biz de el feneriyle
Bekle. Zaten orada ışık var.
uçağa binelim.
Ay abi uçağa binme.
Hayır uçağa bineceğim. Arkadaşlar uçağa bineceğim. Hemen atlayacağım. Ve tahmin edin nereye düşmeye çalışacağım. Kamp kurduğumuz yere düşmeye çalışacağım.
Ne?
Evet yanlış duymadınız, kamp kurduğumuz yere.
Acıyabilir ha biraz. Ben de sana dakikası alayım.
Kamp kurduğumuz yere girmişti.
Ben girdim bile. Girdim bile ben.
Tekin ilk uçakla bir seyahat yapalım mı? Ben çadırımı kurdum.
Hadi gel ben geliyorum.
Ben şu an uçak yerine gidiyorum.
Beni bekle, ben de uçağa gideceğim.
Restorançının orada ya. Senin dükkanının orada ya.
Benim dükkanıma git hemen. Ha, sakın.
Benim bavulum.
Abi sakın sakın bensiz gitme. Hani?
Aa bu ne?
Sakın bensiz gitme.
Sensiz gitmiyorum. Tekin canavara dönüştün sanki.
Sanki.
Canavara dönüştün.
Abi geldim.
Bende bir bavul var.
Davulumu alın. Ben de davulumu aldım.
Arkadaşlar ilk önce oraya atlamaya çalışacağız. Kamp kurduğum yere. Arkadaşlar bakın. Tekin bu kadar hızlı ama ben niye bu kadar yavaşım? Aa, dayı bak burada bile çok hızlı. Bak o bile hala ben.
Ben de kaçmaya çalışıyorum. Ve.
Arkadaşlar vallahi bindik uçağa. Lambayı yak bak. Oh mis.
Aa tuvalet. Benim tuvaletim geldi.
Uçağı düşürmek istiyorum arkadaşlar.
Hadi.
Yapayım mı?
Uçağa düşüyor, sonra atlayalım.
Vallahi düşür, vallahi düşür.
Nasıl çıkacağız?
Tekin gel. Tekin gel. Şurada paraşüt var ya, gel. Bak. Bak şu önümdeki şey var ya. Hayır şu, hayır o değil. O çıkma. Git tekrardan. Bak şu diğeri yanındaki.
Açamıyor. Neden?
Arkadaşlar düşüyoruz.
Neden?
Aha.
Çalım bitti bunu. Açamıyor. Böyle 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 şöyle çıkan.
Anneme söyle, anneme söyle.
Açıyorum.
Kamp kurduğumuz alan neyse arkadaşlar. Arıyorum neresi.
Abi. Anne.
Tekin'in oradan gitmiştik. Uçak nerede? Uçağı göremiyorum.
Baba. Anne.
Şuralarda bir yerdeydi.
Abi.
Aha gördüm. Arkadaşlar kamp yerimizi gördüm. Ama bende şarj.
Abim başka şey yok ki.
Annemden şarj aletini iste ver takayım.
Annem bilmiyormuş.
O zaman ben bir şey yapamam.
<laughs> Bir şey yapamazsın.
Kamp kurduğum alana düşüyorum Tekin. Vallahi kamp kurduğum alana düşüyorum. Şop arkadaşlar. Tamam. Altıma yatak diyecektim. Baba bakın. Desavura. Arkadaşlar alt tarafı bir Amerika'ya gidelim dedik. Tekin arkadaşlar Tekin de zaten bildiğiniz gibi.
Başımıza neler oldu? Sensin abi.
Tekin de tabi telefonunun şarjı bitti. Arkadaşlar ben tek kaldım. Bugünlük videomuz bu kadardı.
Hayır.
Eğer bunun hikayeli olmasını istiyorsanız yorumlara like atmayı, abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.